Kuruluş Osman'ın yedinci sezonu merakla beklenilmekte. Önümüzdeki günlerde çekimler başlayacaktır. Yapılan açıklamalara göre Kuruluş Osman'ın yedinci sezonunda dizimiz Sultan Orhan olarak seyirci karşısına çıkacaktır. Fakat dizinin yedinci sezondan mı devam edeceği yoksa Sultan Orhan adı altında birinci sezondan mı başlayacağı merak konusu. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yedinci sezonunda kadroya yepyeni oyuncular dahil olmaya devam ediyor. Zaten Orhan Bey karakterine Mert Yazıcıoğlu hayat verecektir. Osman Bey karakterine de Cihan Ünal hayat verecektir. Başarılı oyuncu Bennu Yıldırımlar da Malhun Hatun karakterine hayat verecektir. Nilüfer Hatun karakterine de hayat vermesi için Alina Boz'a teklif verilmişti. Fakat Alina Boz bu teklifi kabul etmemişti. Nilüfer Hatun karakterine de Mahassine Merabet hayat verecektir. Ayrıca başarılı oyuncu Burak Sergen de kadroda yer alacaktır. Burak Sergen'in kadroda bir bey karakterine hayat vereceğini düşünüyoruz. Barış Falay'ın ise Moğol karakterine hayat vermesi beklenilmektedir. Ayrıca önceki sezondan tanıdığımız Cergutay Bey, Alaaddin Bey, Boran Bey ve Gonca Hatun'un da makyajla yaşlandırılıp yeni sezonda kadroda yer alacaklarını tahmin etmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni sezon hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.